Siz demokrasi mücadelesi adıyla yola çıkmışsınız. Fakat birçok insan şu anda gelinen noktayı adeta faşizm olarak nitelendiriyor. Yani bir parti veya bir, bir lider devletin gücünü ele geçirmiş. Onunla can sıkan tipler kim varsa, işte bu Nokta dergisi mi ya da işte Aydın Doğan mı ya da işte Boydak mı, her kimse veya Hasan Cemal mi fark etmiyor, Can Dündar mı? Şeyin, iktidarın görüşü dışında kim bir itiraz dile getiriyorsa onun tepesine elinizdeki devlet sopasıyla gidiyorsunuz.
Sopa işte.
Benim çok yakından tanıdığım ve AK Parti'nin de ta bin dokuz yüz doksanlardan beri önemli işlerde istihdam ettiği, önemli yerlere getirdiği birisiyle geçen konuşurken dedi ki artık ben Türkiye'de olan bitenleri mafya kitaplarından anlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla maalesef Türkiye çok büyük bir açmazla karşı karşıya ve bu hesap verilmeden, yani bu yolsuzluklar, bu hukuksuzluklar, bu zulümlerin hesabı verilmeden bu trendi değiştirmek, bu eğilimi değiştirmek çok zor. Dolayısıyla vatandaşlar diyorlar ki ya baskıdan falan bahsediyorsunuz, işte hala konuşuyorsunuz diyorlar, işte bugün televizyonu hala var, işte zaman yayınlanmaya devam ediyor falan. Ama bunlar hep bir bedelle yayınlanıyor. Yani mesela bugün televizyonu olmasaydı acaba e, Akın İpek Bey'in başına gelen ne yaşamış olur muydu? Başına gelir miydi? Bu e, eğilim e, maalesef e, devam edecek gibi görünüyor. Nereye kadar? Yani e, insanlar, toplumumuz bunun gerçekten e, Türkiye'nin aleyhine bir gidiş olduğunu göreceği zamana kadar. E, iş dünyası mesela e, diyelim e, Koza e, grubuna bir sıkıntı geldiği zaman, bir hukuksuzluğa maruz kaldığı zaman ya da kaynak şirketine bir sıkıntı e, açıldığı zaman hukuksuz olarak ya da Zaman Gazetesi'ne baskın yapıldığı zaman toplumdaki diğer kesimler kendisine yapılmış gibi bunu hissedeceği zamana kadar bunu yaşayacağız. Türkiye'de her kim zorbalık yapıyorsa, asker olsun, sivil olsun fark etmez, onlara bunu kolaylaştıran da bu. Yani eğer şu olsa, yani herhangi bir yere yapılan hukuksuzluk adeta kendine yapılmış gibi algılansa insanlar tarafından, buraya Türkiye gelmezdi. Sivil e, olmak bir kesimi, bir iktidarı, bir lideri, bir yönetimi otomatik olarak demokratik yapmıyor. Biz dolayısıyla bir aşamayı geçtik. Yani sivillerin kontrol ettiği güç miktarı arttı. Bu bütün demokrasiyi seven demokrat herkesin desteklemesi gereken, sevinmesi gereken bir gelişme. iki bin on referandumunun falan bunda çok katkısı oldu. Fakat şimdi yeni bir sınavla karşı karşıyayız. Türkiye'deki tüm demokratlar ve bence bütün toplum, bugün sıkıntıyı fark edenler de etmeyenler de, bu gücün demokratik bir şekilde kullanımı.